Hiç unutmam, bir gece Suna'nın inleme sesiyle uyandım. Böyle daha o zaman işte Kayra'nın yaşlarında filan. Gittim bir baktım, çocuk ateşler içinde yanıyor. Ödüm koptu böyle, havale geçirecek filan sandım. Çünkü Suna benim kıymetlim, en küçüğüm. Öyle koştur koştur giderken kucağımda, babacığım dedi, sakın üzülme. Sen annem için de böyle çok üzüldün. Benim için sakın üzülme demesin. Ne oldum biliyor musunuz?
Benim kızımın fıstığa alerjisi var. İlk kriz geçirdiğinde elimden kayıp gidecek sandım.
Aman Allah korusun.
Zar zor hastaneye yetiştirdim onu. Zaman geçti. Kendine geldi. Bana söylediği şey ne biliyor musunuz? Baba, annem benim yüzümden mi gitti? İnsanın hayatında bazı kırılma noktaları vardır ya. İşte benimki de oydu. O an büyüdüm ben. Karımın beni terk ettiğini, kızımla bir başıma kaldığımı o an fark ettim. Aylardır kendime bile itiraf edemediğim şeyleri kızım pat diye yüzüme söyleyiverdi.
Ya.
O an dedim ki, oğlum Nejat, kızının tutunabileceği tek dal sensin, bitti. O an gençliğim bitti. Yaşlanmaya başladım.
Ee işte böyle tek başına
Çocuk büyütmek.
hem de kız çocuğu büyütmek. Geç oldu. Ben artık kalkayım.
Nasıl isterseniz ben biraz daha buradayım.
Şimdi siz benden bir cevap bekliyorsunuz, biliyorum. Ama ben size evet ya da hayır diyemem. Yani zaten Suna'nın da benim iznime ihtiyacı yok.
Bana sorarsanız var.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ha bu arada
Lütfen. Benim misafirimsiniz.
teşekkür ederim. Suna'yla konuşurken onun gözlerinin içine bakın. Bakmazsanız sinirlenir, böyle saçlarıyla falan oynamaya başlar. Çok kızar.